O dönemde bana rahmetli gene hocamız, büyüğümüz Hulki Saner tarafından teklif edilen bir film vardı. Ee, bir oyuncu vardı. Ferdi Tayfur diye bir genç var dedi, şarkıcı. Ondan dedi bir film çekmeni istiyorum dedim. Dedi Hulki Bey. Peki dedim, bir senaryo, bir proje hazırladık filan. Ve o ismi hiç duyulmamış. Yani belki bir tane kırk beşlik, belki iki tane kırk beşlik plağı olan Ferdi Tayfur'la e, Çeşme filmini çektim. Tabii o zaman Ferdi çok yeni olduğu için Necla Nazır o dönemin şeyi, e, starlarından biri. Necla Nazır'ı aldık, Erol Taş'ı aldık filan, öyle güzel bir kadro kurup Antalya'da bu filmi çektik. Ve yani Ferdi'nin gerçekten sesi çok güzel, çok yetenekli bir arkadaşım. O da bir can arkadaşımdır. Yani çok sevdiğim birisidir. Fakat e, ne olacağını ben de merak ediyorum. Çünkü neticede o dönemde Yılmaz Güney filmleri var. İşte büyük filmler, yani büyük prodüksiyonlu filmler varken e, biz bu filmi çektik. Sonra Anadolu'dan bunun gelen tepkileri çok büyük oldu. Yani hasılat rekorları kırdı. Acayip rekorlar kırdı Çeşme filmi. Ee, Hulki Bey de çok şaşırdı. Ben de çok şaşırdım. Yani büyük olabilirdi tabii film ama bu kadarını ummuyorduk açıkçası. Onun peşinden acaba dedik bu bir şey mi? Ee, şans mı oldu böyle bir şey? Derbeder diye bir film çektik. Derbeder'de benim eşim Canan'la çalıştık. Canan o zaman eşim falan değildi. Evli, evli de değildik ya.
<laughs> Evet.
O da Hulki Bey'in daha önce Şeytan diye çektiği Metin Erksan'ın bir filminde oynamış.
<laughs> Evet.
Ee, Canan oynasın dedi.
Canan Hanım'la bunu konuşmuştuk zaten.
Peki dedim, oynasın. Yani pek gönüllü de olmadan söyledim bunu. Yani kim dedim yani Canan kim filan. Fakat Derbeder Türk sinema tarihinin en büyük hasılat yapan filmlerinden biri oldu. Yani ben şimdi konuşuluyor mesela işte ben en son Yılmaz Erdoğan'ın bir röportajını izledim, bir söyleşisini şeyde televizyonda. Bir filmi için konuşuluyordu. Yılmaz Bey dediler bu film çok iş yapacak inşallah dediler. Ne umuyorsunuz ya, gişe olarak? Vallahi dedi Türkiye genelinde dedi çok umutluyum dedi. Bu film dedi üç milyon kişiyi geçecek dedi. üç milyon seyirciyi geçecek dedi. Şimdi orada şey çıkıyor ortaya. Biz beş hafta oynamıştı Derbeder filmi. Sadece İstanbul'da on iki sinemada oynadı. beş haftada üç buçuk milyon seyirci sadece İstanbul'da. Öbürü Türkiye genelinde üç buçuk milyon kişiden bahsediliyor. Biz İstanbul'da üç buçuk milyon kişiyi beş sinemada yakalamıştık. Ama o dönemdeki sinemalar bin beş yüz kişilik,
Ve böyle e, devam ediyordu. Ve ondan sonra E, sanatçı olarak e, Ferdi Tayfur'la çalışmaya başladık. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde. Pardon, bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde ondan da başladık. kırk beşliklerle başladık. yetmiş yedi senesinde de ilk defa yine bir ona uzun çalar yapıldı. Ferdi Tayfur e, tabii ki çok büyük bir sanatçı. E, çok önemli bir sanatçı. Okuduğu şarkıların yüzde doksanı kendisine ait. E, kendi söz ve e, e, müziklerine ait ve e, hani çok kısa kısa şey geçmek istiyorum. Çok sanatçı olduğu için. Ama yani kısa geçemeyeceklerim de var. Mesela ya Ferdi Tayfur. Ferdi Tayfur Çeşme diye bir şarkısıyla başladık. Aslında Bırak Şu Gurbeti'yle şey başladık ama Çeşme'yle çok büyük bir ivme kazandı. Çok büyük bir satış rakamına geldi onun kırk beşlik plağı ve o o plağın filmi yapıldı. Ve Çeşme adında bir film yapıldı. Bu, bu film e, bence yine e, Türkiye'deki şu andaki tabii ki ölçümler o zaman hani kasadan böyle alınmıyordu, bilgisayarlar yoktu. İşte şeylerin elinde o işte şeye bakan herkes kasaya para veriyorsun, bir tane bilet veriyor sana. Ne olduğu sayısı şeyi belli olmayan. Ben zannediyorum ki Ferdi Tayfur'un hala bugün de, bu bir iddia benim, doğrudur değildir bilmiyorum. Ama o günkü teknolojiyle, film teknolojisiyle ya çekilmiş filmlerle Ferdi Tayfur'un üzerinde, yani Türkiye'de e, film gişe rekoru yoktur. Hala da belki erişilememiştir. Hani o günkü para şeyle, seyirci adediyle söylüyorum. Tabii ki o günkü biletler çok ucuzdu. Bugün bugünkü gibi değil. Ve e, bence e, eğer ki bir hani hep bahsediyoruz ya bir şöhret yaşamak, çok büyük bir şöhret yaşamak. Eğer çok büyük bir şöhret yaşadıysa, hani benim gördüğüm kadarıyla, bu benim nacizane şey fikrim, Ferdi Tayfur yaşadı bunu. Yani onun mesela bir İzmir Fuarı var. İzmir Fuarı yani yalnız gazinosu değil. Yani ilk defa çıktığı bir yerdi burası. Yani böyle bir kalabalığı bir arada tasavvur dahi edemezsiniz. Osmanlıca söyledim ama şey, e, yani hayal bile edemezsiniz. Ağaçlara kadar onu görebilmek için ağaçların tepesine kadar o gazinonun çevresi sarılmış insanlarla doluydu. Bir sevgi seliyle doluydu.
Allah'a şükür ki ben hep halk tarafından sevilen sanatçılarla çalıştım. Yani halkın sevdiği sanatçılarla. Öyle e, kısmet oldu. Hani bunlardan tabii arada çok daha e, çalıştığım ya sanatçılar var.
Sayın Ferdi Tayfur'la bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde e, benim herhalde üçüncü filmimdi. Ferdi Bey'in de üçüncü, dördüncü filminin olması gerekir. Son Sabah filminin çekiminde tanıştık. E, sonradan kendisine üç film daha yaptım. Toplam dört filmde birlikte oynadık. Kendisi benim insan olarak çok sevdiğim bir sanatçı olmanın ötesinde o zamanki Ferdi Tayfur'un şöhretinin büyüklüğünü size anlatamam. Böyle bir sanatçıyla çalışmış olmanın mutluluğunu taşıyorum ve eminim ki e, beni Türk sinemasında Oya Aydoğan olarak sevdiren sanatçıların başında Ferdi Tayfur gelmiştir. Çünkü o kadar çok, çok büyük bir hayran, hayran kitlesi vardı. O kadar çok insanlar onun filmine gidiyordu ki onu seyrederken ister istemez beni de yanında görüyorlardı ve benim de şöhretimde çok büyük payı vardır. Kendisini sevgi ve saygıyla öpüyorum.